Şu an dünyada acaba kaç kişi bizimle aynı anda aya bakıyordur? Binlerce yıldır orada. Herkes her şeyi görüyor. Tüm sırlarımızı, neşelerimizi, üzüntülerimizi. Ne kadar da zavallıyız onun yanında. Ne kadar küçük. Hepi topu yetmiş seksen sene yaşayıp göçüp gideceğiz işte.
Şanslı olanlarımız.
Acaba küçük kardeşin de şu an bakıyor mudur aya? Senin gibi.
Kardeşim falan değil.
Peki, öyle diyorsan öyle olsun. Her kimse gözünü kapa ve ona de ki onu bulacağım ve yardım edeceğim. Çünkü belli ki korumasız biri. Bence bizden de daha masum biri.
İçimde bir his var. Seninle başka hayatlarda tanışmış olsaydık sana güvenirdim. Sen güven veren birisin.
Hı. Peki o başka hayatlarda buluşsaydık eğer ne konuşuyor olurduk şu an?
Bilmem. Mutlu çocukluk anılarımızı belki de.
Bu vurulduğum gün ölümden dönmeden önce ne gördüm biliyor musun?
Ne gördün?
Yani sürekli ölüp de dönen insanlar söyler ya, inanmazdım hiç. Rüyalarıma da giriyor. Böyle zifiri bir karanlığın içindeyim. Nefes alamıyorum. Böyle uzaklarda beyaz bir nokta gördüm. Bir ışık. Ona doğru gidersem nefes alabileceğimi hissettim. Sonra o beyaz ışık büyümeye başladı. Karanlığı kaplamaya başladı. Seni gördüm içinde. Melek sandım. Azize çıktı.
Başkasının kalbinin avucunda yeniden attığını hissetmek tuhaf bir his. Tanımasan da ona kendini
Yakın hissediyorsun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.